Yetimhane Hayatı birinci Bölüm. Buyurun hanımefendi, beni çağırmışsınız, biraz geciktim ama kusuruma bakmayın. Önemli değil. Görmüş olduğunuz gibi bu yetimhaneyi boşalttık. Şey, içeride hiçbir çocuk kalmadığına emin misiniz? Şey, bir tanesi kaldı. Kimse onu almak istemedi. Hı, anlıyorum. Tabii bazı yetimhanelerde böyle şeylere sık yaşla rastlanmıyor. Benim bildiğim bir aile var. Çocuğu ona gönderebiliriz. Tamam, olur. Uyan. Hadi uyan. Yaren hadi. Ay ne oldu? Yaren, yetimhaneyi kapatıyoruz. Bir tek sen kaldın burada. Ne, bir tek ben mi kaldım? Ama ben gitmek istemiyorum ki. Üzgünüm Yaren ama gitmek zorundasın. Tüm yetimhane boşaldı. Ama bu haksızlık ya. Gitmek istemiyorum ben. Yaren mızmızlanmadı, hadi git. Hadi Yaren bak vallahi kızmaya başlayacağım. Peki ya beni kime götürüyorsunuz? Benim bildiğim yaşlı bir teyze var, ona. Ne? Ama ben istemiyorum ki. İster iste ister isteme yola çıkıyoruz. Burası da neresi böyle? Burası senin yeni annenin iş yeri. Bakalım annene. Şerife Hanım, bir bakar mısınız? Tamam çocuklar, siz buradan bir yere ayrılmayın. Ben hanımefendiyle konuşup geliyorum. Efendim hanımefendi. Şey, siz şurada gördüğünüz pembe saçlı kızı evlat edinmek ister misiniz? Ben bir kere çocuklardan nefret ederim. Peki ya size düzenli olarak maaş ödesek? Kaç bin lira? Beş bin. Oldu bir iş, tamamdır. Gel bakalım küçük kız. Ben senin yeni annenim. Ne? Evet, bu senin yeni annen. Alışsan iyi olur. Hı, tamam.
Şimdi ben sana buranın özel yerinden bir tadım yaptırayım bakalım. Tamam. Aa, bak orada bir kedicik var. Ona bakmaya gitsene de sen, ben bir şu abiyle dertleşeyim. Tamam, ben gidiyorum. Şey beyefendi, şunu bana verin. Açık koyalım şurayı biraz. Hanımefendi, ne yapıyorsunuz? Sus be. Gelsin de şu pembe saçlı olan kız. Efendim. Şunu ye bakayım. Ama ben yemek istiyorum. Ye dedim. Tamam, yiyorum. Ah ah, bunun tadı çok kötü. Ay, bana bir şeyler oluyor. Ah. Ah. Olamaz hanımefendi, kıza ne yaptınız? Acilen doktora götürmemiz gerekiyor.